Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size böyle bir güzel modelle geldim. Bebek battaniyelerinde, T V battaniyesinde, bebek örgülerinde, böyle hırkalarda çok güzel yakışacak ve kolay bir modelimiz. Bu modelimizde sayı yok. Nasıl ihtiyacınız varsa, ne kadar sayı başlarsanız önemli değil arkadaşlar. Şimdi ters tarafı da böyle. Bu modelimizin sunumunu yapacağım arkadaşlar. Sunumlarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Destek olalım arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bunun altına haroşa yaptım arkadaşlar. Haroşamız böyle dönüyor. Böyle dönmemesi için haroşamızı şimdi